Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur? A. Araştırmanın sonuçları nerede yayınlanmıştır? Sonuçlar Nature Astronomy dergisinin son sayısında yayınlandı diyor. Son cümlede A'yı eledik. B. Ayın güney yarımküresinde hangi krater bulunmaktadır? Güney yarımküresinde Clavius krateri bulunmaktadır. Cevabımız var. B'yi eledik. C. Ayın güneş gören yüzeyinde su olduğu nasıl tespit edilmiş? Evet, NASA'nın Sofia uçağı ile yapılan gözlemlerle ayın güneş gören yüzeyinde ilk kez su olduğu onaylandı diyor. Dolayısıyla C'nin de cevabı var. D. Ayın hangi bölgelerinde su bulunmaktadır? Ayın sadece soğuk ve karanlık bölgelerinde değil, güneşi gören yerlerinde de su var bilgisinden yola çıktığımızda D seçeneğindeki sorunun da cevabı var. E. Ayın yüzeyinde bulunan su içilebilir durumda mıdır sorusunun yanıtı yoktur. Cevap E seçeneğidir.